Kışla birlikte gelen sessiz ölüme karşı birkaç tedbir alarak zehirlenmelerin önüne geçebilirsiniz. Havaların soğumasıyla sobalar da ortaya çıkmaya başladı. Sobaların ortaya çıkışı kötü haberleri de beraberinde getirdi. Neredeyse her yıl karbonmonoksit gazı zehirlenmesi nedeniyle birçok kişi hayatını kaybediyor. Renksiz, kokusuz, tatsız bir gaz olan karbonmonoksitin varlığını hissetmek mümkün değil. Yanıcı ve zehirli bir gaz olan karbonmonoksit vücuda solunum yoluyla giriyor. Doğrudan kana geçerek oksijen alımını engelliyor. Özellikle alçak basınçlı havalarda lodos zamanlarında dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü karbonmonoksit özellikle odaların tavan kısmında toplanıyor. Alınacak birkaç tedbirle bu ölümler aslında önlenebilir. Soba yakılırken aşırı doldurulmamalı, yatmadan önce sobaya yakıt koyulmamalı. Özellikle lodoslu havalarda gece yatarken soba söndürülmeli. Sobanın bulunduğu oda havalandırılmalı ve baca şapkası mutlaka takılmalı.